Abi Flash T V oyunculuğu değil mi ya? Çekelim sana fal kapatayım mı?
Ay nasıl olacak? Sana geldik. Yürüyor dolunay.
Dur.
Zaten ayıken nasıl olur?
Çilek yeme ya birazdan ya. Ekmek vereyim mi acıktıysanız?
Çilek çilek o işte çilek ben öldüm.
Abi herkes yemeğe gelmiş. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Sizlerden bana gelin geldiğinde çok mutlu oluyorum, çok heyecanlanıyorum. Çünkü benim bütün gelinlerimi o kadar güzel hazırlıyorsunuz ki.
Harikasın.
Gelin bana gelirken zaten mutluluktan uçuyor. Ben de üstüne fotoğraflarını çekiyorum. Çok güzel bir çalışma oluyor. Gerçekten ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de sana teşekkür etmek istiyorum. Çünkü senin çektiğin gelinlerde bütün eyeliner'dan kipriğe kadar tüm detaylarımı görüyorum. Ve kesinlikle çok enerjik çekimler yapıyorsun. Senin ayrıcalığın benim için çok büyük. Ki kızımın zaten çekimlerini sen yapacaksın Onurcuğum.
Evet, bu konuya zaten birazdan değineceğiz.
Evet, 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 evet.
Dolunay Hanım.
<laughs>
Evet, inşallah.
İnşallah bu sezonda
İnşallah.
İnşallah.
Aynen inşallah.
güzel çiftlerle bir araya geliriz.
Hep beraber.
Kesinlikle ona eminim. Ona eminim.
Kesinlikle.
Eminim ona.
Enerjik enerjik.
Motivasyon yüksek, heyecanlı, canlı, kanlı, güzel makyajlar ve fotoğraflar.
Aynen. Ya ben snaplerde bile be- görüyorum.
Süper. Harika bir enerji aldım.
Evet.
Sorulara geçiyorum.
Geç.
Evet geçelim.
İlknur Özperçin kimdir?
Oo. dokuzuncu ayın yedisi bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Ankara doğumluyum. on yedi yıl önce Mersin'e yerleştim. Çalıştığım salonu devraldım. Salonun patronu oldum. O gün bugündür ekibimle birlikte çalışmalarıma devam ediyorum.
Siz çalıştığınız salonu mu devraldınız?
Ben çalıştığım salonu devraldım.
Şu an bir McDonald's Founder filmi gibi bir etki hissettim.
<laughs> Aynen,
Büyük bir başarı ve
TEDx
aynen,
karar...
konuşması gibi.
<laughs>
aynen.
<laughs>
<laughs>
Büyük bir kararlılık.
Evet.
Evet, büyük bir kararlılık, büyük bir cesaret.
Gerçekten. Tebrik.
Teşekkür ederim.
Chanel ismi peki nereden geliyor?
Chanel çok sevdiğim bir müşterim.
Hikayesi nedir?
Ankara'da çok şubeli bir salondu. Chanel olsun dedi. Beni çok eleştirdiler. Hani neden Türkçe yazıyorsun? Türkçe yazmak istedik. İngilizcesini yazmak istemedik. Zaten orijinal bir marka olduğu için Chanel. Eğer biz orijinal ismini kullansaydık muhtemelen bize dava açacaklardı. O yüzden de Türkçe yazmaya uygun gördük.
Hmm. Çok farklı ve marjinal bir isim. Bence çok güzel bir isim.
Evet, teşekkür ederim.
Sizde de çok bütünleşmiş.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir marka.
Ne demek?
Biz de iyi bir marka olduğumuza inanıyoruz.
Peki make-up artist olmasaydınız ne olurdunuz?
Aa, kesinlikle, kesinlikle tasarım. Ev tasarım, de- dekorasyon. En sevdiğim şey. Çok severim.
Bence siz o, o sektörde de çok başarılı olurdunuz. <laughs>
<laughs> Kesinlikle aksesuara hastayım. Çok seviyorum. Yani ev düzenlemeyi, temizlikte de iyiyim Onurcuğum.
Boş...
Yani eğer istersen villana gelirim yani.
Estağfurullah. Neden iki tane güzel kızınız var? Onlar yardım etmiyorlar mı size temizlik konusunda?
Songül benim vazgeçilmezim. Ben ve Songül bir...
Songül kızı değil ama. <laughs>
Songül kızım değil. Yani beş yıldır Songül'le çalışıyorum evde. Çok mutluyum.
Evet, biz de mutlu değil.
Peki bu arada bir şey soracağım.
<laughs>
Kız derken ee, siz gerçekten anne kız mısınız? Yoksa bir pazarlama taktiği mi aile firması hissiyat vermek için?
Yani ben, ben, ben onun taktik olmasını çok isterdim Onur. Gerçekten, ama değil hayatım. Gerçek.
Yani bilemiyorum, çok böyle e, farklı bir enerjiniz var. Bir de hiç benzemiyorsunuz birbirinize.
Evet, benzemiyorlar değil mi?
Hiç benzemiyorsunuz yani gerçekten.
Ya bana yutturdular sanki bunları. <laughs>
Kabul etmiyor zaten.
Bana, bana kakaladılar bunları gibi geliyor bana da. <laughs> Bunlar benim değil.
Şimdi
<laughs> Anasını babasını bulun bunların. <laughs>
Şimdi ilk defa üçünüzü böyle yan yana görüyorum. Böyle bir fotoğrafik böyle bir e, duruşunuzu falan ilk defa analiz etme şansım oldu. Cidden hiç benzemiyorsunuz.
Bize benzetmiyoruz zaten.
Ya
Aslında şöyle bir şey, Dolunay babasına çok benziyor. Yağmur bana çok benziyor ama Yağmur benzememek için elinden gelen her şeyi yaptı çocuğum.
hmm. <laughs> Bir şey soracağım peki.
Hmm.
İş yerinde çalışırken mesai saatlerinde didiştiğiniz oluyor mu hiç?
Oluyor.
Onlar benimle çok didişemiyorlar Onurcuğum.
Hmm.
Yo, ben anneme didişiyorum aslında.
Yani didişmeye çalışıyor.
O farı sürme, bunu yapma, anne başka eyeliner çek.
Aynen.
<laughs> Kızıyor.
Aynen. Anne şu eyeliner'ı uzatsana, yürü git diyorum buradan. <laughs>
Ailenin sessiz kızı Dolunay mı acaba?
En sessizi.
Evet, sessiz gibi duruyor da Dolunay.
Dolunay
Yerin altına da vardır derler ya aslında.
Çok değişik.
<laughs>
ya zaman zaman çok sessiz ama zaman zaman en gürültülü olan çocuğum.
Çocuk
on beş tane var.
Yani yani e,
Başak'ta da var.
<laughs> Gizli çocuklarını da anlat.
şimdi nişanlı, Çağrı dinleyecek.
Aa, nişanlı mısınız?
Verdik kızı. Ya.
<laughs> Kim çekecek acaba fotoğraf?
<laughs> Şimdi bulandırma Onur durumları.
<laughs> Fotoğraflarınızı kim çekecek acaba?
<laughs> Bunu Ekim'den sonra konuşalım.
<laughs>
<laughs>
Anladın sen. Gözü korkutmamak lazım.
Anladım, anladım.
Ay aynen.
<laughs> Abi Flash T V oyunculuğu değil mi ya? Kapat Şahin.
<laughs> Şahin biz bittik anam.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam. Tamam devam. Okey, devam ediyorum. Kazanan kim oluyor bu savaşta?
Tabii ki ben. Tabii ki ben.
Kuşkusuz.
Yani.
Neden anne iktidarı mı?
Dinamo taşı.
Tabii. Domin.
Ha, Dinamo Taşı.
Denge taşı. Başak Burcu.
Ben tabii ki. Başak Burcu.
Hmm.
Ben yaparım olur der. Ben isterim olur der.
Bir itiraf geldi sanki. Böyle bir içine atma bir duygusu falan filan.
Yo yo gerçekten
Olabilir, olabilir.
Bir masaya falan vuruldu.
öyle. Mesela benim hayal edemeyeceğim şeyleri gerçekleştiren insan. Ben mesela ben daha sağlamcı bir insanımdır. Ee, çevrem az çok beni tanır. Ama annem der ki ben bunu istiyorum der. Anne biraz bekle olmaz. Ben bunu istiyorum yapacağız. on beş gün sonra o olur.
Evet, annem de aynı şeyi söylüyor.
O zaman çok kararlı bir anneye sahibiz.
Çok
Kesinlikle.
Sağ ol.
aşırı aşırı.
Karar verdiğim şeyden dönmem.
Zaten hayatta da e, en büyük başarı kararlı olmakmış. Herkes yetenekli olabiliyormuş ya da herkes böyle bilgi olabiliyormuş ama bunu karara
Hı hı.
Evet.
dökmek gerekiyormuş.
Evet.
O yüzden bence siz çok şanslısınız. Çok kararlı bir anneniz var.
Evet. Öyle.
Kesinlikle öyle.
Ben, ben onun
Teşekkürler.
Bunu her gün hissediyoruz yani kendi
kadar karar değilim.
Süpersiniz.
içimizde.
Evet, çok merak ettiğim bir şey daha var. Sizi çalışırken en çok motive eden şey nedir?
Gelinlerimdeki değişim.
Öncesi sonrası gibi mi?
Nasıl yani?
Aynen, öncesi ve sonrası. Şopsuz, hiçbir müdahalenin olmadığı şopsuz, saf haliyle objektif kendindeki değişimi görmesi beni en çok tatmin eden şeydir.
Objektif.
Sendeki nedir Onur?
Ya bendeki de size çok benziyor. Ben de mesela fotoğraflarını çektiğim gelinlerin o fotoğrafları gördükten sonraki yaşadığı mutluluk beni motive eden en büyük şey. Ya o insanların böyle senin sayende yapmış olduğu anılarla beraber onların en önemli günlerinde onlara güzel bir fayda sağlıyorsun. Ve onlar bunlarla beraber bir ömür boyu bunlara bakıyorlar, bunların anılarını yaşıyorlar, gelecek nesillere gösteriyorlar. Benim bu hayattaki en büyük mutluluğum o gelinler ve damatların yüzündeki mutluluk. Çok seviyorum.
Sende e, çok detay var. Ben e, seni ilk Dolunay'la tanıdım.
Evet.
Dolunay dedi ki anne Onur diye birisi varmış.
Hı.
Bana bir sürü fotoğrafçı geliyor salona. Dedim ki nasıl dedim. Emin misin dedim. Anne dedi bir bakar mısın dedi. Sonra baktım derken gelinlere sordum işte nereye gidiyorsunuz? İşte Onur'a gidiyoruz. Bir villa kiralamak, o villanın içini dizayn etmek, bir bahçe yaratmak, mangal yakmak, işte bar yapmak. Hani bunlar
Bana seni hatırla-, hatırlattı.
Evet.
e, evet sen e, evet girişimci, yenilikçi,
İşini sevmek de
Evet.
İşini çok seviyorsun ve
aslında bu.
İşimi çok seviyorum tabii.
en iyi, en iyisi olmak için uğraşıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Estağfurullah.
En iyisi olmak için uğraştığını görüyorum.
Bunu, bunu yansıtmak da çok önemli aslında. Bunu hissettiriyorsun.
Aynen. Bunu yansıtıyorsun.
Bu çok önemli.
Farklısın Onur. Seni o yüzden çok seviyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Farklısın.
Ben de bence sizin gibi. Çünkü ben işimi gerçekten çok seviyorum ve bizim işimiz moda ile alakalı, bağlantılı
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Gündem sürekli.
ve sürekli böyle yeniliğe açık bir sektör.
Evet.
Evet.
Bir sene, bir sene öncekini devam ettir, ettiremiyoruz.
Asla tutmuyor.
Evet.
Dolayısıyla her zaman yenilikçi olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Ben de bu villayı tutarken e, benim için radikal bir karardı. Küçük bir iş yerinden geçtim büyük bir yere. İşte orayı bile doldurmak çok bayağı bir uzun vaktimi aldı. Farklı bir konsept yaptım. Hazırlık odası yaptım. Gelinlerim daha rahat hazırlansın diye. Düğün günlerinde bahçemizde mangal yaksınlar, işte oyun oynasınlar, daha rahat eğlensinler diye karaoke sistemi aldık, bilardo aldık.
Çok iyi. Çok iyi.
Hep yeni kalmayı tercih ediyorum. En iyisi olmak tabii ki o benim haddime değil ama her zaman için kendimi yenilemek istiyorum.
Sen.
Sizin gibi seviyorum işte.
Aynen.
Ben nasıl keşfettim seni?
Nasıl keşfettin?
Ee, Instagram'da sürekli dolandığımız için herkes gibi. Ee, böyle çok, e, ekstrem bir enerjim vardı. Çok değişikti yani.
Evet, kesinlikle.
O hoparlörleri taşımanız, hoparlörle gitmeniz. Haydi kızlar falan diyorsun böyle.
Ritim yüksek.
Ya ben yani
Hadi kızlar, en güzel oyunları daha çok çekeceğim.
<laughs>
kesinlikle ben enerjisi çok yüksek bir insanım yani normalde. Bazen sakinleşebiliyorum ama o enerjin o kadar bana geçti ki.
Yok, çok yükseksin.
Dedim ki ya ben bu, bu şekilde bir enerjiyle çalışmam gerekiyor dedim.
Evet.
Ben onun için seni tercih etmiştim. Gerçekten söyleyeyim ve He, evet, evet.
Ben de şey dedim, hiç duymadım etmedim kızım, ne, ne, ne alaka dedim yani.
Ben de Onur'u istiyorum. Ben, bu benim düğünüm dedim. Ben karar vereceğim.
Evet.
Sana ne dedim ya? En son böyle söyledim, anladın mı? Çünkü anneme diş geçirmek kolay
Ben de birebir çalışmalarını görmüştüm.
Evet.
değildir.
Evet.
Ama ben sonra sayfanı gördükten sonra Onur gerçekten çok
Evet, birebir çalışmalarını görünce.
Sağ olun, sağ olun efendim.
beğendim.
Çok teşekkür.
Çok beğendim. Özellikle bir gelinimin o kadar güzel çekimini yaptın ki hala paylaşıyorum ara ara.
Hmm. Acaba hangi gelinimiz?
Hala.
Hangi gelin acaba?
Mine.
Mine. Hmm, evet.
Ha,
Evet, Mine çok hoş
Mine
evet.
Mine, Mine, Mine.
oldu.
Celalettin yedi Aralık çekimiydi. Evet. yedi Aralık.
<laughs> Ama çok güzeldi.
<laughs> Hiç unutmadım tabii. Evet, evet.
Çok güzeldi.
Ama gelinler de enerjik geldiği zaman biz de enerjimiz yüksek
Tabii, tabii.
Evet, kesinlikle tabii.
oluyor var ya, böyle çok farklı bir ambiyans oluyor.
Zaten en önemlisi enerji değil mi sizce?
Evet evet aynen
Uyum.
Çok.
aynen. Sende de öyle, bende de öyle. Ben
Kesinlikle.
Evet.
Aldığım zaman eğer o enerjiyi alıyorsam kesinlikle beni kimse tutamaz.
Doğru.
Ama eğer negatif, güvensiz oturuyorsa o koltuğa, o orada ben iptalim.
Evet. Demoralize baştan oluyorsun zaten.
Aynen, aynen.
Yağmur sen devam ete kadar gidecek neredeyse yani.
Yani
Biz gücümüzü insanların enerjisinden
Evet.
evet, evet,
alıyoruz. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Çünkü onlarlasın.
evet,
Kağıtta değilsin, kalemde değilsin. Birebirsin aslında yani.
Evet.
evet,
Yapacak bir şey yok.
Bu.
evet.
Peki bu kadar güzel şeylerden bahsettik. Ee, sizi demoralize eden ya da sizi mutsuz eden bazı e, durumlar oluyor mu?
Oluyor tabii, olmaz mı?
Ne gibi mesela?
Sende de oluyordur muhtemelen. Bende de oluyor tabii. Mesela esmer bir gelinimin e, sarışın bir kızın fotoğrafıyla gelip bu makyajı istiyorum dediği zaman ben iptalim.
İptalsiniz. Yıkılıyor musunuz orada?
İptal, yıkılıyorum. Orada yıkılıyorum.
<laughs>
Hani orada ne yapacağımı şaşırıyorum.
Evet, zor bir şey.
Çok zor. Hani hayaller ve gerçekler.
Doğru, kesinlikle.
Hani ben esmer bir kadının beyaz tenli görünemem.
Doğru. Burada ne devreye giriyor? Size güvenmesi gerekiyor. Sizi dinlemesi gerekiyor.
Bana güvenmesi gerekiyor.
Evet.
Kendi güzelliğine güvenmesi gerekiyor. Her kadın güzeldir.
Kesinlikle.
Evet.
Yeter ki doğru yönlendirilsin.
Esmer de güzel, sarışını da güzel.
Aynen öyle.
Kendi, kendine güvenmek zorunda, bana güvenmek zorunda.
Senin için sorarsak sen ne düşünürsün?
Hı.
Vallahi benim korkulu rüyam sim.
<laughs> Şu an bende var.
Sim. Sene yani sene iki bin elli oldu hala sim yani sim.
<laughs>
Bir gelin kuaförden simle çıktıktan sonra ben yıkılıyorum, hayata küsüyorum yani o
Evet, evet maalesef.
Ama bir
derece.
Evet.
parlaklık olması lazım ya.
Tamam da
Ama farklı o ikisi.
Highlighter ayrı ama. Highlighter ve sim
Evet.
şimdi parlaklık olsun ama
farklı.
Sim damada geçen olay.
çok olmasın yani. Şimdi gelinle damat öpüşüyorlar, sarılıyorlar.
<laughs>
Ondan sonra damadın yüzü böyle Luna Park gibi. Işık tutuyorsun parlıyor falan.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden benim en büyük korkulu rüyam sim yani. Sim, sim bir de
Tahmin edebiliyorum.
Evet.
serçe parmakta kına.
Ha.
Oo, onu ben de sevmiyorum işte.
Bazen video falan çekerken böyle el detayları aldığımızda işte saçlara falan dokunulduğunda
Ona ona ben de hastayım. Evet. Evet, evet.
O zaman kınadan önce diş çekimi yapacağız mı?
işte muhtemelen
Hayır, serçe parmağına kına yakmayacaksın.
Yo, düğünde de aa.
serçe
<laughs>
Serçe
serçe
Evet doğru.
parmağına kına yakmayacaksın ya avucunun içine.
o daha kesin bir çözüm olabilir.
Daha net, daha net.
Yani.
<laughs> Katılıyorum size.
Ay kınamı da çok merak ediyorum kızlar.
<laughs>
Ay şekerim sana fal kapatayım mı?
Ay nasıl olacak sana geldi.
Kaptım kaptırdım mı?
Yürüyor Dolunay. <laughs> Dolunay olmasa ayıken nasıl olur?
Dur.
Resmen çilek
Çilek yeme ya birazdan ye.
Ay söyle desene, sorsana
ya.
Aynen.
bana kınam nerede?
<laughs>
Ekmek vereyim mi acıktıysanız?
Yok çilek çilek o işte çilek, ben öldüm.
Abi herkes yemeğe gelmiş.
Tren çilek var getiriyor.
Sağ kollar barfiks kolu yaptı.
Yedirtmiyor.
Sağ...
Yedirtmiyor ki.
Evet, peki bizi bir konuda aydınlatır mısınız biz ve takipçilerimizi? Bu senenin trend makyajları, trend modelleri nelerdir?
Korona.
<laughs> Bunu bekliyor muydun?
Korona dediniz ve bizi ve bizim içimizi parçaladınız.
Aa, bu, bu yılın trendi e, gelinlerin her istediği trend olacak bu yıl. Ve İlknur Özperçin farkı.
Korona egosu.
Korona egosu.
<laughs> Çok tatlı.
Aynen.
Ve biz susuyoruz şu an.
Egom konuşuyor benim.
<laughs>
<laughs> Yürü be egom.
Çok güzel ya.
Ama şöyle bir şey var mesela şimdi. Ee, biraz da gözler dolanı dolanı
Tamam.
Zordu, zordu, zordu. Şimdi Dolunay da evlendiği için mesela bütün gözler Dolunay'ın üzerinde olacak.
Evet.
Neden?
Kesinlikle.
Çünkü bilindik bir kuaför, bilindik bir make-up artist, bilindik bir aile.
Evet.
Acaba,
Evet.
Kimi tercih eder?
acaba kimi tercih etti? Acaba...
İstanbul'dan make-up getirirmiş.
<laughs>
<laughs>
<laughs> en önemli, en özel, en özel, en özel günümüzde profesyonelliğe yer veriyoruz.
Vallahi bir de gider davetli gibi otururuz.
Amatörlüğe yer yok. Anneme dokundurmuyorum falan. <laughs> Anne highlighter'ımı yanlış çizdin. Konturumu yanlış attın.
Aynen.
Burun çizgimi beğenmedim falan.
Ben dövüyormuşum düğün günü falan.
Onu yapmaz ama
<laughs>
Şimdi bunlar bence çok önemli.
o yani o konuda da güveniyor.
Neden?
Çok doğru söylüyorsun.
Mesela düğününde hangi sanatçıyla çalışıyorsun? Düğün nerede?
Evet.
Kınan nerede? Bunlar hep
Evet.
Evet, evet, evet.
güzel detaylar ve bence herkes sizi o, o dönemde takip
Takip ediyor.
Doğru.
edecek ve bilgi alacak, feyz alacak sizden.
Kesinlikle.
Referans çünkü aslında bir nevi direkt
Evet,
Evet, evet.
Evet.
evet,
Çünkü bu işin bayağı bir nirvanası olduğunuz için
referans yani.
evet.
sizin fikirleriniz çok önemli.
Yani ben mesela şöyle söyleyeyim. Ee, ben aslında annemin makyaj yapmasını hiç istemedim. Net söyleyeyim sana. Evet. Neden diye soracak olacaksın.
Niye anne psikolog mu derdini mi anlatıyorsun?
<laughs> Ya, ya şöyle çok duygula, duygusallaşacak. E, anladın mı?
Evet, sürekli böyle bir... <laughs>
Ya düşünsene anneannem yamuk çiziyor falan
Ağlarken gösteriyor.
Gelsin peçeteler gelsin.
yani. Tabii tabii duygusallaşacak ve ben korkuyorum yani.
Sürekli bir gözyaşı.
Ama nişanda denedik.
Çok canım.
Nişanda çok şükür annem efsane bir makyaj yaptı.
Ama nişanda evden çıkmıyorsun ya, belki onun böyle duygusal sorunu.
Yo dışarıdaydık biz.
Hayır, evden çıkma olayı.
Yok yok, hani evden çıkmıyorsun anlamda evden.
Evden çıkmıyorsun. Hani evlenirken evden çıkıyorsun ya.
Ha evet doğru. Ay. <laughs> Ya ne yapayım ama ya lütfen ya heyecan da var şimdi, anladın mı?
Kına nerede olacak?
Kına Eva Plus'ta olacak. Eva Plus tercih ettik.
Kesinlikle.
Evet, Palas'ta güzel bir salon. Çok kaliteli değil mi?
Çok güzel, çok kaliteli. Çok
Kesinlikle.
Evet.
kaliteli, çok güzel.
Kına
Daha da kalitesi ve e, gelinlerini daha da yükselttiği bir döneme giriyor.
Orada bu sene üç beş kere çekim yapma fırsatımız oldu.
Aa, çok iyi.
Bakalım belki ileride çalışabiliriz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Neden olmasın? Çok isteriz.
Ben çok isterim.
Güzel bir
Yani e, Eva kalite ve farklılığı Mersin'de oturtacak.
İnşallah.
Ve bizimle çalışıyor. Tabii ki sizinle çalışacak derken derken değişecek her şey.
Memnuniyetle, memnuniyetle çok isteriz. Çok bir bomba soru daha gelecek. Bu herkes bu soruyu korkmayın.
Ha, korkuyorum.
Bence herkes bu soruyu cevabını merak ediyor.
Evet.
İkinci şubeniz olan Chanel Plus neden kapandı?
Oo. Popülaritenin çok yüksek olduğu zaman insanlar çok fazla gaza getiriyorlar. Sen de atlama gereği duyuyorsun ya, evet falan diyorsun. Tamam, okey dedim, benim o gücüm var dedim. Ee, yanlış bir strateji yaptım. Dürüst ve net.
Yetişebilirim zannettiniz.
Yetişebilirim zannettim ama değil. Benim e, yerim sahil. Müşteri kalite e, seviyem çok yüksek burada. Ben aynı kaliteyi orada göremediğim için eski yerimde kalmayı ve orada büyümeyi tercih ettim.
Yetişemediniz galiba, değil mi?
Yetişemedim, evet. Yetişemedim. Ee, kendi yerinde büyümek en mantıklısı.
Enerjiyi bölmek istemediniz sanıyorum.
Tek yerde enerji toplamak her zaman daha sağlıklı ve verimlidir aslında.
Hayır, tek yer. Ya işinin başında başında olman, olman gerekiyor ama ben ikiye bölünemedim. Evet.
Sizdeki enerji santralde yok.
Ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Aa.
Instagram'da gerçekten takip ettim. Böyle hani gönderi bildirimlerini aktif hale getir dediğim on kişi arasındasınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizi, sizi izlerken çok gülüyorum. Hatta en son bir video paylaştınız. Yani şunu,
Fenomenlik için gördün değil mi neler
<laughs>
şunu sorguladım.
yaptığını? Ölüyorduk.
Şunu sorguladım.
Nefes alamadık.
Ya şunu sorguladım. Zaten bilindik bir firma.
Aa.
Zaten böyle bir çizgi sağlamış. Fenomen olacağım diye iki, iki tane kızını boğar mı dedim.
Ölüyorduk. Öldürdü kızlarını.
Ben boğuldum.
Ya boğdun, boğdun. Resmen boğdun kızlarını.
Ay her şey işte böyle ünümüze ün katmak için.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ah bu sosyal medya ah.
Fenomenlik için.
Bu video ile ilgili annem bütün sinirini bizden çıkardı. Net. Gerçekten.
Serinledik mi kırk derecede? Serinledik arkadaş.
Ya vay serinledik ama yani.
Ben ona bakarım.
Yıllardır beklediğim fırsat mıydı?
Evet. <laughs>
Fırsattı. En son ikisini kafasını gömdüğüm an, gömdüğüm an muhteşemdi.
Evet, galiba bu koronanın bize getirdiklerinden bir tanesi de bu.
Çok güzeldi. Çok çok mutlu oldum.
<laughs> İnşallah bir şey götürmez onu.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Ama sende de o enerji var Onur. Yani hani bakarken keyifçi yanların, enerjin yansıyor.
Senin enerjin de çok yüksek. Evet.
Yansıtmak çok önemli. Yani her şeyi paylaşırsın ama geçmez.
Doğru.
Seninki de geçiyor. Bana geçiyorsa herkese geçiyordur aslında.
Evet. Tabii.
İşte bu mesela kötü niyet beslemememizden kaynaklanıyor. Hayatı
Tabii.
Ya tabii doğru.
sevmemizden, insanları sevmemizden.
Evet. Evet.
Bir de en önemlisi işimizi çok seviyoruz.
Evet.
Ve onu en iyi hale getirmek aslında.
Çünkü işini sevmeyen, sizden örnek veriyorum, böyle olamaz.
Hı hı.
Benim kastettiğim başarı ya da başarısızlık değil, enerji, karşıya verdiği mutluluktan bahsediyorum ben.
Hı hı. Aynen öyle.
İşini sevmeyen insan bunu hissettiremez. Bir şey daha merak ediyorum.
Kesinlikle.
Siz senenin belli zamanlarında yurt dışına gidiyorsunuz.
Evet.
Siz ürün tedarik ediyor musunuz?
<laughs> Tedarik derken.
Yani, yani.
<laughs> Bunlara çok girmeyelim olur.
Siz makyaj malzemelerini galiba yurt dışından getiriyormuşsunuz, doğru mu?
<laughs> Evet, Onurcuğum şöyle bir sorun var. Amerika ve Dubai'de ilk Amerika'da çıkıyor, sonra Dubai'ye gidiyor, sonra Avrupa'da bir buçuk iki yıl sonra da Türkiye'ye giriyor. Ben yeniliği takip etmek için gidiyorum. Yani e, benim bu meslekte, benim bu meslekteki
Yalan tatile gidiyor. <laughs>
Gördük gördük havuzlarda, Orlando'larda,
<laughs>
Ya ürün mürün ikinci anladın mı?
havuzlarda böyle keyifler. Tabii tabii aynen.
bu meslekteki hastalığım makyaj malzemesi, ev benim.
Hadi söyle, ev senin mi? Evine sordum.
Ev, ev, ev benim.
Ar-
Kızım anneni niye patlatıyorsun?
Yok. <laughs> Arkadaşlar hemen bırakıp fotoğrafçılığı bir make-up. <laughs> Açıyoruz vallahi açıyoruz. Kurs veriyor musunuz? <laughs> Barter yaparız.
Aynen. Bunlar bizi almasın diye uğraşıyorum. <laughs>
Gerçekten e, oraya makyaj malzemesi almaya da mı gidiyorsunuz?
Evet.
Niye Türkiye'dekileri beğenmiyor musunuz?
Evet. Türkiye'dekiler bize çok geç geliyor yeni çıkan ürünler. Yani bir iki yıl sonrasında.
Bak.
Yani mesela Tom Ford'un concealer'ı şu an Türkiye'de yok. Ee, üç ay önce Amerika'dan aldım. Ben bunları benden sonra Amerika'da battı tabii bu arada.
Senden sonra Amerika ne hale geldi?
Ben Tom Ford aldım ve bitti Amerika. Benim gelinlerim her şeyin en iyisini kullanmak zorunda. Ben her şeyin en iyisini sunmak zorundayım onlara. Bana bir bedel ödüyorlarsa eğer onun karşılığını vermek zorundayım.
Peki senede kaç gelin hazırlayabiliyorsunuz?
Ee, bu yıl ben hiç saymadım Onur Bey.
Ben istatistik İstatistik yapıyorum.
Hiç saymadım. Ee, muhasebeyi.
Konuşamadım.
Evet.
Beni konuşturmayın.
Ama istatistik de çok zor söylenen bir.
Evet evet.
Ben buradan sağ karın kasımı kıstım, oradan diyaframı kıstım falan, zor yani.
Yani ben sayıyorum diyeyim.
Kız ne yapsın? Bir şey daha sormak istiyorum. Bunu geçenlerde okudum. Merak ettim, soramadım size, fırsat bulamadım. Siz galiba bir marka yaratmışsınız.
Evet.
Takma kirpikle alakalı.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Nereden esti?
Doğru. Nereden esti? Onu Yağmur açıklasın.
Yani sanki şey gibi oldu.
Çünkü tasarımı e, Yağmur'a ait.
Başta kirpikleri falan takıyordunuz da yapışmıyordu.
Beğenmedik biz bunları.
Çık,
<laughs>
Çöp bunlar.
çıkıyordu. Yani şekilde şimdi çıkan kirpikler var, yalan söylemeyeyim.
<laughs> Yani sen daha iyi bilirsin
Evet.
Tabii tabii. Sonra Photoshop'la ben de uğraşıyorum ama yani.
aslında bizden daha çok. Aynen öyle. Sen uğraşma diye bak kendi markasını çıkarttı kadın.
Oo.
Görüyorsun değil mi?
Her şey senin için.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<laughs> Ya aslında oradaki amaç annemin istediğine biz hep beraber yanıt vermek istedik ve bunun üzerine bir yıl çalıştık.
<laughs>
Şöyleydi. Annem bir ressam gibi düşünün ve bir tuvali var ve boyama yapıyor ama malzemesi kötü. Ve dedi ki ben malzememi kendim yaratmak zorundayım. E temel yapı taşlarından biriydi kirpikti. Sen de bilirsin göz düşük mü?
Doğru. Göz çok önemli. Göz çok önemli.
Havada mı duruyor?
Evet.
Yani bu profesyonel anlamda çok önemli. İlk etap kirpikti. Sürpriz olsun, belki devamı da gelir.
Bence mükemmel.
Bilinmez yani.
Evet.
Bence mükemmel. Peki bir şey soracağım. Köpeğe Instagram açmak kimin aklına geldi?
<laughs>
Ben gördüm, inanamadım ya köpeğin.
Onun mu? <laughs> Ben açtım Instagram.
Köpeğin.
Evet.
<laughs> Annesi oydu.
Pardon, Yağmur açtı.
Bak hayatım.
Anne, annesi benim.
Ya
Annesi bak annesi Dolunay'dı.
Oydu. Sonra ben oldum.
sizden böyle farklı şeyler, farklı fikirler görüyorum.
Aynen.
Evet.
Köpeğin Instagram hesabını görünce bayağı bir şaşırdım.
Ay, kredi kartı çıkartıyoruz ona.
Aslında inan. <laughs>
Delisin Onur, kredi kartı.
Ne çok çok.
Artık benim köpeğim değil.
Yat kat her şeyi vereceğiz ona. <laughs>
Gerçekten bugün çok güldük. Çok güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Benim sizden bir ricam olacak.
Acaba ne? <laughs>
Benim bir gelinime makyaj hediye eder misiniz? Siz yapacaksınız ama.
Ben yapacağım.
Evet, siz yapacaksınız.
Tabii ki senin için bunu kabul ederim ama ama Onurcuğum benim bir gelinime de sen fotoğraf çekeceksin.
Geliyor acaba? Memnuniyetle tabii ki. Tabii ki de.
Tamam, ben de memnuniyetle. O zaman bu şekilde bir şey yapabiliriz.
O zaman aynı
Evet.
Tamam.
gelin olsun, ayrı ayrı
Ha,
Hayır hayır, ayrı ayrı.
olmasın. Ayrı ayrı mı?
Farklı olsun.
Farklı
Değil mi? Farklı
evet.
Ha.
olsun.
olsun. Farklı olsun.
Bence şans verelim insanlara. Bunu değerlendirmek
Bence de, bence de, bence de.
Kesinlikle.
istesinler.
Basit bir şey olmamalı yani. Bize yakışan bir şey olmalı.
Şansı kesinlikle.
Evet.
Evet.
O zaman bu yasaklar bitince
Evet.
Kesinlikle.
ben sizin bir sağ hanımefendinize çifte dış, dış çekim hediye edeceğim.
Aynen. Okey.
Siz de benim bir e, çiftime hazırlık hediye ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Oo, harika.
Evet.
Oo, bence süper
Tamam,
Muhteşem bir
oldu.
süper.
işbirliği.
Yo süper, çok güzel oldu.
Süper oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
O zaman o zaman bu sohbetin devamı en kısa zamanda bizim villamız bahçesinde olur mu?
Evet. Ay,
Yes!
Söz mü?
senin barında olsun.
O zaman süper.
Evet ya, var vardı değil mi?
Anlaştık. Anlaştık.
Aynen.
Aynen.
Çok güzel
<laughs>
O zaman
Çok güzel olur.
olur.
dedikoduya gelelim. Biz çok severiz dedikoduyu.
O, o zaman
<laughs> Patlatır annem milleti.
o zaman kapatacağız kameraları.
Tamam o zaman aynen kapat kestik.
Bence de. <laughs> Bence de.
<laughs>
<laughs>
Evet hanımlar, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Çok keyifliydi bizim için de.
Çok keyifliydi. Çok
Mükem
Valla ben çok güldüm ya.
teşekkür ediyorum.
mükem
Aynen.
Yanaklarım ağrıyor artık.
müke, mükemmel bir sohbetti.
Evet.
Aynen öyle.
Hepinizi seviyorum.
Biz de çok
Biz de seni seviyoruz.
Görüşmek
Teşekkür
teşekkür ederiz.
dileğiyle.
ediyoruz. Kesinlikle en kısa zamanda.
Mutlu sezonlarınız olsun.
İnşallah hepimize.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.